Melek benim hem iş arkadaşım hem de komşum. Hoş geldin Melekciğim.
Hoş bulduk.
Bu kanalımızı kurunca Melek tabii ki her geçişte bana böyle yapıyor. Kanalda ben de olacağım, beni ya değiştireceksin falan. Biz de Melek'e bugün bir şeye çok sevindim. Çünkü saç kesmek istiyordum. Melek de saçını değiştirmek istiyormuş, modelini. O yüzden de saç kesimi yapalım önce. Sonra makyaja artık nereye gidersek gideceğiz Melekciğim. Özgürüz değil mi?
Kesinlikle güveniyorum çünkü.
<laughs> Ne yapacağız?
<laughs> Kaçamıyorum.
<laughs> Sen bak şöyle bir hafif makyaj mı istersin, gece makyajı mı yapayım sana?
Gece olur.
Bak bak göze bak.
<laughs> Gece olur.
Sever bizimki gezmeyi sever. Çalışan birisin ve her zaman doğal olarak böyle vaktin olmuyor saçını başını yapmaya. Biraz da bu ince kesilmiş böyle tırtıklanarak veya katlı kesimler daha dağınık gösteriyor. Bir şey sürmediğin zaman da dağınık gösteriyor. Biraz daha derli toplu, daha böyle jilet gibi duracak bir saç keseyim sana ben. Hem işte rahat edersin onunla.
Evet, benim için kolaylık olur.
Çünkü şunlar biraz zor kullanımın senin. Yani ne yapıyorsun? Mecburen topluyorsun, şöyle şeyler yapıyorsun falan. Anladığım kadarıyla da biraz da saçı da uzatmaya niyetlenmişsin de gitgide. Fakat uzatmaya niyetli olan saç aslında bu şekilde uzatılmaz. Şunu taşımaya gerek yok. Yani uzatırken böyle bir şeyleriniz varsa bunu lütfen kestirin. Çünkü bunun uzamasını bekleyin. Bu uzadığı zaman zaten onunla birlikte uzayacak. Uzatmaya niyeti olanlar için söylüyorum. Biz de biraz senin şuraları inceltelim. Bakalım elim nereye giderse, canım ne isterse, tamam mı? Ama inan ki sonuçtan memnun kalacaksın. Melekçim Bismillahirrahmanirrahim, başına gelene razı ol, tamam?
Hadi bakalım.
Kesimi bitirdim. Ama sana bir makyaj yapıp fönünü yapacağım. Ondan sonra da böyle göreceğiz seni. Normal bir makyaja giriyoruz. Dolayısıyla hani o çok aydınlatmaları ve detayları anlatmayacağım. Onlardan var nasılsa bir sürü. Meleğin cildinin tonu daha kırmızı. O yüzden de biraz sarı renkler kullanmak lazım ki dengeyi kurmak için. Bakın şu mesela ten rengi kırmızı. Ama aslında nasıl bir avantajı var biliyor musun Melekciğim? Gün içinde de hani fondöten sürmüş gibi durursun. Aslında bir nevi de avantaj, öyle değil mi?
<laughs>
Sen çünkü fondöten kullanmıyorsun gibime geliyor. Biraz adrık, yani hatırladığım kadarıyla öyle allık mallık sürüyorsun.
Yok.
Fazla bir şey sürmüyorsun, evet.
Çok az, evet.
Çünkü Teni zaten bakır rengi, kırmızı bakır dediğimiz işte. Evet, ben seni bir güzel mi yapayım çok bu akşam? Çok mu güzel olmak istiyorsun?
Çok güzel olmak istiyorum, evet.
Ya, ne oldu? Zaten güzelsin. Biraz pudrayla rengini yakınlaştıracağım senin. Senin rengine yakın bir renk yapıyorum. Ki şuranla bakın hemen uyumu sağlıyoruz. Yani bunun içinde de biraz sarılık var. Biraz da böyle pembelik var kendinde. Şimdi bir göz çalışacağım sana. Biraz frapan bir göz yapayım. Tamam mı? Ama önce biraz kaşınla ilgileneyim Melek'ciğim. Bak şu daha yüksek.
Hı hı.
Bu daha düşük. Fakat sadece buradan yüksek değil. Yani buradan yükseklik değil. Buradan da bundan daha yüksek. O yüzden de biz proporsiyonu sağlayacağız. Bazen hani çok düşük olanlarda tabii bu sende öyle bir sorun yok ama proporsiyon bozukluğu olanlar bunu botoksla da hallediyorlar. Öyle bir icat çıktı, çok da iyi oldu. Yani aslında bunun için bulunmuş biliyorsun bir ilaç öncelikle. Senin şu iki kaşını birbirine yakınlaştıracağım. Bu arada burada iki yerde beni var. Ellemeyeceğiz, o onun kendi hali. Şimdi biraz düşüktü burası. Biz burayı böyle arkası şeyli fırçalı kalemler var. Bak. Biraz buna yaklaştırdık, tamam mı? Şimdi ne yaptık? Bu benin üzerine çok gitmiyoruz. Bak şuradası gene. Gene her zamanki gibi köklerimizi yapıyoruz. Ama kaşlarınıza lütfen özen gösterin. Kaşlarınız ilgi ister. Çünkü ifadenizi çok ortaya çıkar. Şimdi bak bu alından sen burayı aldırırken burayı çok mu aldırıyorsun?
Evet, çok giriyorlar içine.
İşte buraya girme aşkım. Bak buraya girme çünkü şöyle bir şey yapıyor. Hep karikatür çizilmiş gibi bak. Çizilmiş gibi. Bu buradan kalkıyor, burası kalkıyor, burası düşüyor. Hiç gerek yok. Yani bak bundaki geliş de güzel. Şimdi biz bunu mesela şimdi göstereceğim sana bak. Bunun da burayı doldurduk. Çok az. Sadece orayı doldurduk. Bak görüyor musun?
Hı, evet.
Sadece orayı. Çünkü bu zaten yüksek bir kaş. Bununla bir şey oynamayacağız. O sürdüğümüz pudra vardı ya. Bunu gene üstünden bir geçin ki rengini tutturun. Tamam mı? Bak siyahlığını aldınız. Yine tozunu alın. Bu sadece renk dengesini sağlamak için. Öyle kalem kalem durmasın diye. Gene tozunu aldık kılların. Ama ne yaptık? Kaşı alttan belirledik. Hatasını düzelttik. Tamam mı? Sevdin mi?
Evet.
Heh. Şöyle bir bakır tonu kullanayım sana bugün. Tamam mı? Çok az bir Ben tabii ki hanımlar siz de bunu yadırgamayın. Ben çünkü parmaklarımla çalışmaya, ten tene değsin seviyorum. Parmaklarımla çalışmayı seviyorum. Şimdi Meleğe ben biraz böyle şuraya, çünkü Meleğin gözü büyük değil. Tamam mı? Onun için Meleğin gözünün üstünü biraz aydınlık tutalım. Bakın, aydınlık bir far sürdüm. Biraz böyle altın rengi, bakır rengi gibi. Çünkü kalemle büyüteceğiz bunu. Ama birazcık far. Genelde biliyorsunuz ben parlak far kullanmıyorum. Fakat Melek hem seviyor, biraz da karaktere göre de davranmak lazım.
Hı hı.
Melek seviyor ama gözünün bakın şurası çok kısa. Yani şöyle anlatayım size. Bakın kapat gözünü Melekciğim. Aç şimdi. Bak şu mesafesi çok kısa bu kapak yüzünden. Şimdi orayı koyu yaparsak gömüyoruz. Meleğin gözü küçük çünkü bak buraları geniş, yüzü küçük, gözleri küçük. Biz ne yapıyoruz? Biraz Meleğin gözünün üstünü aydınlatıyoruz. Ne yapıyoruz? Fıkır fıkır gece için bir ışıltı veriyoruz. Aynı farların aydınlık renkleri de oluyor. Onu da biraz şuraya süreriz. Tamam mı? Çok az. Şu yükselmesi gereken yere. Bak azıcık bir şey sürdük. Çok değil. Şurada bir kapak var görüyorsunuz. Şu kapak. Şu kapak buraya indiği için biz ne yapıyoruz? Ne kadar bunun üstüne çıkarsak da sekme yapar. Bak şimdi mesela farz et ki sürdüm. Kapat sen. Yok yok aç aç. Şimdi ben bunu buradan hani şey gibi bak. Şimdi kapat gözünü. Bak bu nerede kaldı? Gördünüz mü? Onun için burası size gölge yeriniz olsun belirleyelim. Ama aslında hiçbir zaman oraya çıkmıyoruz. Bakın kalemi buraya sürüyoruz. Onu belirleyebilirsiniz kendinize. Ama bu sadece gece makyajları için geçerli. Bak bunu belirliyoruz. Ama o bizim çıkacağımız son nokta.